Audio Jungle.
Kulaklardaki deformasyon daha çok doğumsaldır. Kepçe kulak dediğimiz doğuştan itibaren kulaklardaki şekil bozukluğu. Bu şekil bozukluğu 7 yaşında ameliyat ediyoruz. Çocuklar ilkokula başlamadan önce çocukların diğer arkadaşları tarafından alay konusu oluşu nedeniyle bu ameliyatı 7 yaşında çocuklar okula başlamadan önce yaptığımızda daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Ama her yaşta da ameliyat olabilir. Fakat 6-7 yaşın altında değil, 6-7 yaşın üstündeki yaşlarda ameliyat olabilir. Güzel bir ameliyattır. Normal kulak haline gelebiliyor. Fakat hakikaten uzman tarafından, ben her defasında söylüyorum, bilgisiyle, becerisiyle, tecrübesiyle kendisini ispat etmiş olan birisine ameliyatlarınızı yaptırdığınızda kolay kolay bir problemle karşılaşmanız mümkün olmayacaktır. Bu kulak ameliyatı da o ameliyatlardan biridir. Ağrısızdır, kansız bir ameliyattır. Kısa sürede iyileşir. Dışarıdan öyle görünen pansumanı, sargısı falan yoktur. Eski ameliyatlarda neredeyse böyle kocaman bir sargılar olurdu, uzun süre kalırdı. Bilhassa yaz aylarında da tahammülü zor oldu. Bugün yeni yöntemlerle bunları böyle pansumansız, sargısız yapmamız mümkün olabiliyor.